Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yarın Ferit ve Fuat'ın flashback sahnesi var arkadaşlar. Sanırım Yalı'da da olacakmış arkadaşlar. Flashback sahnesi ilerleyen bölümlerde artık izleriz arkadaşlar. Şu an Seyran'la Ferit'in olduğu mekandan kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. Flashback sahnelerimiz yarın gelecek kamera arkası. O yüzden hala kanalımıza abone değilsiniz. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yarın Fuat'tan Ferit'in flashback sahnesinin kamera arkası görüntülerini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bizi takipte kalanlar zaten anında haberdar olabilecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.